Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün 4 Aralık 2020 tarihi arkadaşlar ve bugün sizlerle 24 Kasım'a kadar olan 63 farklı ünvandaki sağlık personeli alım sayılarını sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi 2020 KPSS lisans ve ön lisans sınav sonuçlarının açıklanması ve sıralamaların belli olmasıyla birlikte adayların en çok merak ettiği konulardan ya da sorulardan bir tanesi 2022 KPSS sınavına kadar atanabilir miyim acaba sorusunun olduğunu biliyorum. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar 2020 KPSS puanı ile 2018 KPSS puanı ile alınan personel sayısından daha fazla personel alınacağını düşünüyorum. Bunu söylememin sebebi ise pandemi sürecinin devam etmesi ve arkadaşlar birçok yeni hastanenin şu an inşaat halinde olması ve inşaatının bitmiş ve açılış olmasını gösterebiliriz. Bu nedenle buradaki sayılara çok çok dikkat edin arkadaşlar. En az buradaki sayılar kadar alım olacağını düşünüyorum. Atanıp atanamayacağınızı değerlendirebilirsiniz. Üniversite hastanelerine atanmak için acele etmeyin. Bildiğiniz gibi üniversite hastaneleri için herhangi bir dönem yok. İstedikleri zaman personel ihtiyacında ilana çıkabiliyorlar. En az 2-3 Sağlık Bakanlığı ataması gördükten sonra üniversite hastanelerine tercih yapmanızı öneririm. Özellikle buradaki belirtilen sıralamanın iki katı sıralamaya sahip olan kişiler lütfen üniversite hastanelerine gitmek için acele etmesinler. Orta öğretimler için ise şunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi şu an 2020/14 tercih işlemleri devam etmekte. Önünüzden kaç kişi atandığını görebilmek için buradaki sayıları hesaplayabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde birkaç gün içerisinde alınan ünvanlarla ilgili tahmini kaçıncı sıradaki kişinin atanacağı ile ilgili bir video daha yayınlayacağım. Bununla ilgili çalışmalarım devam etmekte. 1-2 gün içerisinde tahmin olarak yayınlayabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz konumuzu dağıtmadan toplam alınan sayıdan kısaca bahsedip daha sonrasında videomuzu sonlandıralım. 2018 KPSS sonrası 63 farklı ünvanda sağlık personeli alım sayıları demişiz. Toplam alınan sağlık personeli sayısına bakacak olursak üniversite hastanelerine kadro tahsisi sonrası biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız kadro tahsisi yapmıştı. 9462 kişi alındı. Toplamda ise üniversite hastaneleri 14.446 kişilik alım gerçekleştirdi. Merkezi atama ile yani ÖSYM'nin yapmış olduğu atama ile veya bakanlık atamaları ile arkadaşlar Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı atamaları ile toplamda 52.327 kişi atandı. Genel toplama baktığımızda arkadaşlar 2018 KPSS puanı ile 24 Kasım'a kadar olan sayı 66.773. 24 Kasım'a kadar olan sayıyı aldım arkadaşlar. Şu an başvuru süreci devam edenler veya sonuç açıklanması beklenen ilanları buraya eklemedim. 2018 puanı ile özellikle ve özellikle orta öğretimler ve ön lisanslar için toplamda kaç kişilik alım yapıldı? Bununla ilgili en son videoyu arkadaşlar Ocak ayında sizlerle paylaşacağım. Daha sonrasında 2020 KPSS puanı istatistiğini oluşturup tercihlerinizde yardımcı olması amacıyla düzenli bir şekilde veri analizi yapıp her ay düzenli olarak paylaşmayı düşünüyorum. Bu video ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Videonun bundan sonraki aşamasında kendi ünvanınızla ilgili sayılar görmek için videoyu durdurup kendi ünvanınızı görüp inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.